Evet çocuklar, günaydın. Nasılsınız bugün?
Günaydın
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 öğretmenim.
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 Nasılsınız?
İyiyiz.
İyi misiniz?
Ben iyi değilim.
Ben iyi değilim öğretmenim ya.
Neden Deniz?
Çünkü grip olduğum için iyi değilim öğretmenim.
Öyle mi?
Evet.
Neden grip oldun Deniz?
Bilmiyorum öğretmenim, arkadaşlarım birkaç tanesi gripti, ben onlardan aldım galiba.
Hmm.
Öğretmenim,
Bulaşmış.
Evet.
öğretmenim Deniz sağlıklı beslenmediği için grip oldu.
Öyle mi?
Öğretmenim İlknur sürekli bana böyle diyor.
Deniz biraz, biraz evet.
Çünkü her gün her gün cips yiyor, her gün abur cubur yiyor.
Abur cubur yiyor.
Ama çok seviyorum öğretmenim.
Kantinde de görüyorum Deniz'i.
Evet öğretmenim, öğretmenim.
Çikolatalar, krakerler, cipsler.
Ama çok seviyorum öğretmenim.
Öğretmenim ben de geçen gün Deniz'i gördüm dışarıda. Yine dondurma vardı elinde.
Hmm. Dondurma mı?
Öğretmenim annem evde izin vermiyor çünkü. Ben de dışarıda yiyorum.
Don.
Ama bu mevsimde dondurma mı yenir?
Peki dondurmanın mevsimi mi?
Değil.
Hayır.
Değil. Havalar biraz ısınmış olabilir ama daha tam dondurma yiyecek mevsimde değiliz değil mi çocuklar?
Evet
Mevsimlerde
Evet.
öğretmenim.
görmüştük bunu.
Evet.
Evet.
Bugünkü konumuza geçelim o zaman. Bugünkü konumuz ne biliyor musunuz?
Hayır.
Hayır.
Bugünkü konumuz beslenme üzerine. Sağlıklı beslenme. Neler yeriz sağlıklı beslenmek için, neler içeriz, nasıl beslenmeliyiz, nelere dikkat etmeliyiz? Bunları göreceğiz.
Öğretmenim siz sabah ne yediniz?
Sabah ben ne yedim? Ee, yumurta, haşlanmış yumurta, zeytin,
Ben de yedim öğretmenim.
Iy, ben hiç sevmem.
peynir. Ama bunlar çok sağlıklı şeyler.
Öğretmenim Deniz sağlıklı olduğu için sevmiyor.
Evet. Peki siz ne yiyorsunuz kahvaltıda? Ne içiyorsunuz?
Öğretmenim, öğretmenim.
Evet Sultane.
Öğretmenim ben bugün geç kaldığım için kahvaltı yapamadım.
Hmm, aç mısın? Ama aç aç. Olur mu?
Sultane beslenmeni getirdin mi?
Olmaz. Beslenmemi getirdim ama öğretmenim.
O zaman birazdan beslenmenden ye biraz.
Ben de getirdim.
Tamam öğretmenim.
Başka? Evet Nur Sabah.
Öğretmenim ben peynir yedim, zeytin yedim, çay içtim, yumurta yedim.
Hmm. Hmm. Çok güzel. Arkadaşınız çok güzel beslenmiş sabah. Deniz ne yemiş acaba?
Ben de bir şey yiyemedim öğretmenim. Hasta olduğum için yanımda getirdim.
İlknur ne yemiş?
Peynir, zeytin, domates, salatalık, reçel, süt.
Hı hı. Reçel, süt.
Beslenmeme de tost getirdim.
Öyle mi? Çok güzel.
Evet.
Peki akşamları ne yiyoruz çocuklar?
Dün akşam mantı yedik.
Ben makarna yedim.
Öğretmenim biz dün akşam annemle birlikte yemek hazırladık.
Öyle mi? Ne hazırladınız?
Önce çorba yaptık.
Hı.
Sonra pirinç pilavı yaptık.
Oo.
Yanına da fasulye yaptık.
Çok güzel yapmışlar. Sen de annene yardım ettin.
Evet.
Başka ne yediniz Nur Sabah?
Biz et yedik öğretmenim.
Et yediniz. Başka? Sadece et mi?
Hayır, pilav da yedik.
Evet.
Bir de kuru fasulye yedik.
Hmm, çok güzel. Deniz ne yemiş acaba?
Ben de makarna ve çorba yedim öğretmenim.
Hmm, makarna yemiş.
Mercimek çorbası.
Tamam.
Şimdi burada sağlıklı beslenme ile ilgili bir video açacağım. Can da sizin gibi bir ilkokul öğrencisi. O da sabah, öğle, akşam ne yediğini bize söyleyecek, gösterecek. Bakalım Can nasıl besleniyor?
Bizim gibi mi yiyor?
Bakalım.
Bakalım neler yiyor Can, sizin gibi mi?
Sağlıklı beslenme. Merhaba, ben Can. Bakın bu da benim bir yıl önceki halim.
Saçları sarı.
Boyum daha kısaydı.
Evet.
Hızlı koşamıyordum. Çok çabuk yoruluyordum. Basket atmakta zorlanıyordum. Öğretmenimin verdiği matematik problemlerini çözemiyordum. Virüslerle savaşamıyor, çok sık hasta oluyordum. Güçsüzdüm. Şimdi çok şey değişti. Aradan geçen bir yılda sağlıklı beslenmeye özen gösterdim. Sağlıklı beslenme ne mi? Sağlıklı beslenme dengeli ve düzenli beslenmektir. Ben günde üç öğün yerim. Kahvaltı, öğle yemeği ve akşam yemeği. Bu öğünler arasında da enerjiye ihtiyacım olursa meyve ve kuru yemiş gibi sağlıklı atıştırmalıklar yerim. İlk öğünüm kahvaltı. Kahvaltı günün en önemli öğünüdür. Gün boyu enerjik ve güçlü olmamız için bu öğünde yediklerimiz çok önemlidir. Kahvaltının benim için olmazsa olmazları yumurta, zeytin ve peynirdir. Sırrımız neydi? Dengeli beslenme. Onun için de domates, salatalık gibi sebzelere, ekmek gibi karbonhidratlara da kahvaltımda her zaman yer var. Hı, bir de bal ve pekmez de hastalıklardan korunmamız ve enerji dolu olmamız için en önemlilerindendir.
Evet çocuklar, Can'ın nasıl beslendiğini gördük. Can hem kahvaltıda yumurta yiyor, hem zeytin yiyor, aynı zamanda sebze de tüketiyor. Sonra bal yiyor.
Öğretmenim sebze şimdi zararlı değil mi? Domates, biber şimdi bence zararlı.
Hmm. Ama sadece e, şimdi için mi söylüyor acaba Can bunu, yoksa genelde mi söylüyor?
Yazın yemiş.
Evet, yazın yiyebilir bence.
Evet, yazın yemiş olabilir, e, ilkbaharda yemiş olabilir, değil mi? Yani sadece zeytin, peynir de yemeyeceğiz, yumurta da yemeyeceğiz, her şeyden yiyeceğiz.
Sebze de yemeliyiz.
Ekmek de yiyeceğiz, sebze de yiyeceğiz, bal da yiyeceğiz, reçel de yiyeceğiz, değil mi? Ki bunlar birbirlerini dengelesinler, değil mi çocuklar?
Evet. Evet öğretmenim.
Evet.
Devam edelim, bakalım başka Can neler yiyor?
Öğle yemeğim genelde okuldaki beslenme saatimdir. Anne ve babamın evde hazırladığı yemeklerden yerim. Size en önemli sırlarımdan birini söyleyeyim mi? Hani marketten, bakkaldan aldığımız paketli gıdalar, asitli içecekler var ya, onları neredeyse hiç tüketmem. Bazen canım çok isterse azıcık yerim. Ama asla aşırıya kaçmam. Akşam yemeğinde ise en önemli yiyecekler et, balık ve sebze yemekleri. Biliyor musunuz? Ben hiçbir yemeğe hayır demem. Çünkü hepsinin bizim büyümemizde ve sağlıklı olmamızda önemli güçleri var. Hepsinin çok ama çok önemli güçleri.
İşte bu yüzden sebzeyi, meyveyi, eti, balığı, yoğurdu, sütü, yumurtayı, ekmeği, makarnayı birbirinden ayıran özellikleri var. Ben de bu yüzden hepsinden yemeye çalışır, akşam olunca da güzelce uyurum. Sağlıklı beslendikten sonra ne mi oldu? Aradan bir yıl geçti. Bakın bu benim şimdiki halim. Boyum daha uzun. Artık hızlı koşabiliyorum. Basket atmak da hiç zorlanmıyorum. Virüslerle savaşıp kolayca hasta olmuyorum. Ödevlerimi kolayca yapabiliyorum. Siz de daha güçlü, daha sağlıklı ve enerjik olmak ister misiniz? Ee, ne duruyorsunuz? Artık tüm sırrı biliyorsunuz.
Evet, Can'ın sırlarını öğrendik mi?
Evet.
Can ne yapıyordu? Kahvaltıda nasıl besleniyordu?
Yumurta yiyordu, peynir yiyordu öğretmenim.
Hı hı.
Zeytin de yiyordu öğretmenim.
Bal da yiyordu öğretmenim.
Peynir, zeytin, başka ne yiyordu?
Domates.
Ekmek.
Yani sebze tüketiyordu, ekmek tüketiyordu.
Evet. Bal da vardı öğretmenim.
Başka? Bal vardı, çok güzel. Bunları yiyordu değil mi çocuklar kahvaltıda?
Başka ne vardı? Evet.
Yani her şeyden yemeye çalışıyordu ki e, vücudu daha sağlıklı olsun, derslerine daha iyi çalışabilsin, daha çok koşabilsin, daha çok oynayabilsin diye değil mi çocuklar?
Evet. Evet.
Evet.
Çünkü yetersiz beslenirsek hemencecik yoruluruz. Derslere konsantre olamayız değil mi çocuklar? Peki öğlen ne yiyordu? Biz de öğlen okuldayız. Can da okulda. Öğlen beslenme götürüyordu. Beslenmesini annesi babası hazırlıyordu değil mi çocuklar? Peki ne vardı bu beslenmede?
Evet. Ben unuttum öğretmenim.
Hatırlayan var mı? Hayır. Tekrar bakalım mı öğlen ne yediğine?
Evet.
Bakalım nasıl besleniyormuş Can öğlen.
Hastalıklardan korunma en önemlilerinden beslenme saatimdir.
Hı.
Anne ve babamın evde hazırladığı yemeklerden yerim. Size en önemli sırlarımdan birini söyleyeyim mi?
Gördük mü ne yediğini?
Hani en önemli sırlarımdan birini söyleyeyim mi? En önemli sırlarım.
Göremedik. Yine göremedik.
Göremiyorum.
Göremedik. Şu an gördük.
Gördüm.
Arkadaşı da var. Ne almış evden?
Evet.
Bir
Elma.
Elma.
elma almış değil mi? Yani beslenmesinde mutlaka meyve var.
Evet.
Başka ne var?
Öğretmenim ayran mı süt mü?
Sandviç yapmış, ayranla getirmiş, sütle de
Ayran.
Hmm, evet.
getirebilir. Öğlen ayran yesin Can.
Arkadaş da meyve suyu koyuyor.
Sandviç, o da meyve suyuyla birlikte yiyor.
Meyve suyu.
Değil mi çocuklar?
Evet öğretmenim.
Evet. Öğretmenim öğretmen de kahve içmiş galiba.
Hmm, olabilir. Belki de çay içmiştir.
Evet.
Belki de süt içmiştir o da değil mi? O da belki sağlıklı besleniyordur. Bunlarla birlikte öğlen mesela Beslenmemizi yapıyoruz, yine arada acıkıyoruz değil mi? İkindi
Evet.
Evet.
vaktinde. O zaman ne tüketiyoruz çocuklar?
Elma.
Ben biliyorum öğretmenim.
Elma tüketiyoruz. Evet.
Kuru yemiş.
Kuru yemiş.
Öğretmenim ben kuru yemiş hiç sevmiyorum.
Neden?
Tadı bana güzel gelmiyor.
Ama ceviz var kuru yemişlerde, kuru meyveler var,
Evet, çok güzel.
Evet.
Badem çok güzel.
fındıklar var, fıstıklar var, bademler var değil mi çocuklar?
Evet.
Evet öğretmenim.
Evet.
Bunlardan da gıda alıyoruz. Yani her şeyden beslenmemiz lazım değil mi? Peki akşam yemeğinde ne yiyordu Can?
Evet. Akşam yemeği yoktu ki öğretmenim.
Öyle mi?
Sırlarımdan birini söyleyeyim mi?
Vardı.
Hani markette ise hiç tüketmem. Ama asla aşırıya kaç. Ise en önemli yiyecekler et, balık ve sebze yemekleri.
Akşam yemeği varmış, görüyor musunuz?
Biliyor musun?
Evet, ne yiyormuş demek ki akşamlarında?
Et yiyormuş
Evet.
Et yiyormuş, bol bol protein.
öğretmenim.
Balık yiyormuş
Balık
Balık.
öğretmenim.
yiyormuş, değil mi?
Evet.
Sebze.
Yine sebze tüketiyormuş.
Sebze.
Aslında gördüğümüz gibi sebze ve meyveleri sürekli tüketmemiz lazım değil mi çocuklar? Her öğünde.
Evet.
Değil mi? Bunlar biz kendimiz yetiştiriyoruz. Oldukça sağlıklı besinler. Peki abur cubur olarak ne yiyormuş Can? Ya da bir şeyler
Çok az
Hiç
yiyor muymuş?
yiyormuş öğretmenim.
yemiyormuş ya da çok az yiyormuş.
Hmm, çok az yiyormuş.
Tercih etmiyormuş çoğu.
Evet.
Evet. Ama daha önce nasıl besleniyormuş Can?
Abur cubur yiyerek.
Evet, Can önceleri şöyle kısa bir çocuktu değil mi?
Evet.
Evet.
Boyu kısa.
Sürekli abur cubur, cips, çikolata bunlarla besleniyordu ve sürekli hasta oluyormuş.
Evet.
Hı hı. Derslere yeterince ilgi gösteremiyor, ödevlerini yapamıyor, yoruluyor, çok çabuk yoruluyordu değil mi çocuklar?
Yoruluyormuş. Evet.
Evet.
Ama sonra bunları yaptıktan sonra sağlıklı beslenince Can ne olmuş?
Boyu
Büyümüş.
Boyu uzamış değil mi?
uzamış.
Evet.
Gördüğünüz gibi boyu uzamış ve artık daha rahat basket atıyor. Daha iyi koşuyor, arkadaşlarıyla oyun oynuyor.
Evet.
Aslında beslenme sadece sağlıklı olmak için değil, günlük aktivitelerimizi yerine getirmek için de önemli. Değil mi çocuklar?
Evet öğretmenim.
Mesela aç olursak ders çalışabilir misiniz?
Hayır.
Midemiz guruldar değil mi?
Evet.
Çok sıkılırız, midemiz guruldar. Belki başımız ağrır, midemiz bulanır değil mi çocuklar?
Evet öğretmenim.
Evet öğretmenim.
Evet.
Öğretmenim biz de ara öğün yiyecek miyiz?
Evet, ara öğün yiyeceğiz tabii ki.
Yiyecek.
Öğlen yiyeceğiz. Herkes beslenmesinde getirdiklerini yiyecek. Ne getirdiniz beslenmenizde?
Ben de tost.
Tost,
Meyve suyu.
Ben de sandviç getirdim öğretmenim.
meyve suyu, sandviç.
Ben börek ve elma getirdim öğretmenim.
Hmm, Sultane ne getirdi?
Bende de simit ve poğaça var öğretmenim.
Hmm, ama hiç sebze eklememişsiniz yanlarına ya da meyve eklememişsiniz.
Benim sandviçimin içinde var.
Öğretmenim,
Ne var sandviçte?
öğretmenim,
Domates ve salatalık.
Sandviçin içinde var. Evet Sultane.
Öğretmenim benim annem yanına portakal da koydu.
Çok güzel.
Ben de elma.
Evet.
Öğretmenim o zaman Sultane bize versin meyvesinden.
Evet, Sultane belki portakalından paylaşır bize, değil mi?
İlknur da bize elma versin.
İlknur da elmasından paylaşır.
Evet.
Ama elma.
Ama bundan sonra öğlen yemeğimizde siz de birer meyve getirirsiniz.
Meyve biber.
Meyve getirmezseniz kuru yemiş getirin.
Evet.
Kuru yemişleri de yemeye çalışın. Kuru meyveler de çok sağlıklı. Kuru kayısılar değil mi arkadaşlar?
Evet öğretmenim, bizim
Evet.
Çok güzel olurlar.
kayısılarımız var. Kuru kayısılarımız var.
Kayısılarınız mı var? Evet, İlknur'un kuru kayısıları varmış.
Bize de getirsin öğretmenim.
Bize de getirsin öğretmenim.
Bize de getirsin tabii ki.
Yarın getireceğim.
Yarın getirecekmiş bize. Ee, abur cubur da yiyin çocuklar. Cips de yiyebiliriz, çikolata da yiyebiliriz. Ama üç öğün yiyebilir miyiz?
Hayır.
Her öğünde çikolata yersek ne olur?
Hayır. Hasta oluruz, karnımız ağrır.
Hasta oluruz, karnımız, boyumuz uz- uzamaz.
Boyumuz uzamaz.
Evet.
Başka?
Obez olurum.
Obez oluruz, dişlerimiz çürür.
Böyle yüzümüzde
Evet.
Değil mi?
sivilce çıkar öğretmenim.
Evet. Yani her şeyde, her şekilde sağlıksız beslenirsek, kötü beslenirsek kötü sonuçlar olur bizim için, değil mi çocuklar?
Evet
Evet.
Evet.
öğretmenim.
Evet, bundan sonra kahvaltıda, öğlen, akşam e, güzel bir şekilde besleniriz, değil mi? Beslenmemiz lazım, değil mi çocuklar?
Evet öğretmenim.
Evet öğretmenim.
Evet çocuklar, demek ki bugün öğrendiğimiz şeyleri ailemize söyleyelim. Onlar da dikkat etsinler. Beslenmemize daha güzel şeyler koysunlar. Tamam mı çocuklar?
Tamam
Tamam
Bugünkü
öğretmenim.
öğretmenim.
dersimiz bu kadar. Yarın sağlıklı yiyeceklerden yine devam edeceğiz.
Tamam öğretmenim.
Tamam öğretmenim.
Tamam. Çıkabilirsiniz, teneffüste zil çaldı.